Merhaba arkadaşlar. Bugün üç konuğum var. Oy ve Ötesi'nden Çağlayan, Gonca ve Cenap Bey. Merhaba.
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 Flu T V'nin klasik sorusunu biliyorsunuz. Oy ve ötesi nedir?
Çok değişik bir şey. <laughs>
Çalışmadığımız yerden. Cenap.
Bir dakika, neydi?
Oy mu sayıyorduk? Seçim sürecini mi?
Bir şey bir şey yap.
Öyle bir şey.
Öyle bir şey mi yapıyorduk? <laughs> Galiba dernekti bu. Şimdi Oy ve Ötesi bir dernek aslında. Önce oradan başlayalım. Çünkü herkes neyin nesi, kim bunlar, neci falan diye merak ediyor. Bir tüzel kişilik. Dernekler yasasına tabi.
Ne zaman kuruldu bu?
iki bin on dörtte kuruldu. iki bin on dört yerel seçimlerinde ilk defa müşahit organizasyonu yaptı. Yaptığı şey de diğer derneklerden biraz farklı. Birkaç yılda bir bir defa bir araya gelen insanlar var Oy ve Ötesi'nin gönüllüleri. İşte seçimler zamanında seçim gözlemcisi olmak isteyenler, ben nereden eğitim alayım, nasıl yapılıyor bu iş, nasıl gideceğim sandığın başına filan diyorlar. Onları Oy ve Ötesi organize ediyor, eğitiyor. Sonra siyasi partilerin müşahit ihtiyaçlarıyla eşleşiyor bu insanlar ve sandık başında gözlemcilik yapıyorlar. Oy ve Ötesi böyle bir organizasyon.
Oy ve ötesi müşahiti diye bir kavram yok. Oy ve ötesi gönüllüleri var. Oy ve ötesi gönüllüleri sandık başına bir siyasi partinin müşahit kartını taşıyarak gidiyor. Yasa siyasi partinin müşahiti olabilir diyor. Bu arkadaşlarımıza bize ulaşacaklar ya da sahadaki arkadaşlarımıza ulaşarak bu müşahit kartlarını temin edecekler. Onlar da taşıdıkları müşahit kartlarının taşıdıkları siyasi partinin temsilcisi olarak sandık başında müşahit olarak bulunacaklar.
Aslında bunu partilerin yapması gerekmiyor mu? Niye oy ve ötesi diye bir şeye gerek olsun ki?
Partiler de yapıyor tabii ama iki bin on üç iki bin on dörtte bu bilinç çok oturmamış. Toplumda bir vatandaşlık bilincini oturtmak için bence çok etkili bir girişim oldu. Bir taraftan da Oy ve Ötesi'nin tarafsız duruşu, tüm partilerle aynı mesafede eşit yaklaşımı insanların belki de tercih sebebi oluyor. Bir de hiç mütevazi davranmayalım, iyi eğitim veriyoruz. Onun da etkisi var diye düşünüyorum.
Aslında yarattığımız farklardan biri o. Seçim süreci iyi kurgulanmış yasaya baktığımızda iki yüz doksan sekiz nolu yasa seçimlerin temeli. Anayasal bir hak diyelim oy vermek. Normalde seçim kurulunda, sandık kurulunda iki tane memur üye, bir başkan, bir memur üye, beş tane de siyasi partilerin temsilcisi var aslında. Onların hepsinin olduğu kontrol ve denge olayının yaşatılmak istendiği bir süreç, seçim süreci ama katılanlar, katılmayanlar, müşahitler de yasada konulmuş gözlemci olarak biz de o süreci katkıda bulunmak için oradayız.
Seçimlere öyle beşten fazla parti katılıyor.
Evet, onu soracaktım.
Düşünürsen şu en son seçimlerde mesela yirmi dört parti vardı.
Parti var.
E bunlardan sadece bir önceki seçimde en çok oyu alan ilk beşi sandık kurulunda gözlemci bulundurabiliyor. Diğer kalan on dokuz partinin de müşahiti olabilir.
Bağımsız adayları da unutmayalım.
Tabii bağımsızlar da var.
Bazı partiler bazı yerlere göndermiyor o zaman, öyle mi?
Evet, tabii bazı partiler bazı yerler.
Neye göre karar veriyorlar onu biliyor muyuz?
Sandık kurulu üyesi bulundurmaları için partilerin bir listede işte ilk beş sırada olmaları lazım. Onun dışında müşahit bulundurmak için eğer o listede değillerse o seçim bölgesinde herhalde güçlü olup olmadıklarını veyahut da bir iddiaları olup olmadığını düşünüyorlardır diye düşünüyorum.
Ha, iddiası yoksa zaten girmiyor.
Bir de kadro meselesi, yani küçük partilerin her yerde organizasyonu olmayabiliyor ama bunu yurt çapında bir koordinasyon yaptığınızda aslında o partiler de temsil edilebilir hale geliyor.
Mesela. Tabii tabii.
Bunu da destekleyen bir oluşum.
Nereden çıktığımıza biraz daha vurgu yaparsak biz tabii Sürece başladıktan sonra onu gördük. Kamu kurumu görevlisi sandık başkanı olarak atanıyor. Öğretmen, imam. Biz gördük ki bunlara görev veriliyor ama bunlar göreve eğitim almadan, sürecin nasıl işlediğini görmeden de gidebiliyorlar. Keza sandık kurulu üyelerinin de bu tür eksiklikleri oluyor. Biz bunu görünce eğitimin çok önemli olduğunun kararına vardık ve gönüllülerimizi eğitmek üzerine yoğunlaştık. <laughs> Bence en iyi olduğumuz konulardan biri de o.
Evet, doğru söylüyorsun.
Sandık kuruludaki üyeler Yüksek Seçim Kurulu tarafından eğitime tabi tutuluyor. Ama orada gözlemleme görevi verilmiş müşahitlerin böyle resmi bir eğitim süreci yok. Hiçbir şey bilmeden gidince bilmediğin bir şeyi nasıl gözlemleyeceksin? Yani bir şey uygunsuz gidiyorsa bu uygunsuz, lütfen genelge şu maddeye göre şöyle yapsak Sayın Başkan deme şansın yok. Aslında biraz vatandaşı da bilgilendirme, bilinçlendirme, oraya gidecek müşahiti de bilgilendirme, bizim yaptığımız temel şey bu aslında.
Aslında bir eğitim kurumusunuz diyebiliriz yani.
Vallahi ona döndü zaten tarafında.
Eğitim var, hukuki destek var, çağrı hatları var. Bunlar hep bir takım sorulara, bir takım boşluklara cevap vermek için. Yani bayağı bilgi akışı üstüne bir yer oldu.
Siz aynı zamanda veriyi de mi kaydediyorsunuz? Tutanakları mı takip ediyorsunuz?
Tutanakları alıyoruz günün sonunda. Çünkü bütün gün yapılan kopyasını alıyoruz.
Tutanakların kopyasını alıyorsunuz.
Hatta fotoğrafını alıyoruz, daha da güzeli. Ondan sonra da onlar oy ve ötesinin sistemine yükleniyor. Herkes kendi başında durduğu sandığının fotoğrafını mesela gönderiyor oraya.
Elle giriliyor.
Elle girilmiyor, fotoğraf gönderiliyor. Ondan sonra o fotoğraflar O C R adı verilen bir sistemle okunuyor, dijitalize ediliyor.
Ha, fotoğraflardan elle yazılmıyor yani.
Yazılmıyor. Bazen okunamayanlar oluyor böyle dijital. Onlar elle kontrol ediliyor falan. Ve neticesinde bu şeffaf bir süreç. Biz topladığımız tekil tutanakların hepsini açıyoruz.
Türkiye çapında iki yüz bin sandık var. Bunların hepsinin tutanakları size mi geliyor?
Hepsi gelmiyor ama bu seçimde çok fazla sayıda müşahitimiz var. Bayağı büyük bir yüzdesini alacağız ama tamamına ulaşma şansımız yok.
Tamam, yüzde sekseni geliyor diyelim ki.
Mesela.
Bunu yüzde altmış sekiz oranında tutanak topladık ilk turda resmen.
Sonra o tutanakları ne yapıyoruz? Asıl bence biraz ondan bahsedelim. Evet. Türkiye'de seçim sonuçlarını açıklamaya yetkili bir tek yer var. O da Yüksek Seçim Kurulu.
Ama Anka Ajansı, işte yok Anadolu Ajansı açıklıyor.
Onlar da Yüksek Seçim Kurulu'ndan aldıkları bilgileri açıklayabilirler olsa olsa. Başka bir şey açıklayamazlar. Doğru bir şey değil.
Ha, öyle mi? Bilmiyordum onu.
Tabii çünkü sonuç dediğiniz şeyin bir resmi hale gelmesi lazım. Biz de tutanakları tek tek açıyoruz aslında. Yani o tutanağa bak, Yüksek Seçim Kurulu'nun da açıkladığı o tutanağa bak. Ha, bunlar doğru mu? Aynı tutanak mı? Başında durduğum sandığın bilgileri doğru olarak resmi platforma işlenmiş mi? Çok basit anlamda böyle bir cross check.
Cross check, cabin crew cross check yapıyorsunuz.
Çok basit anlamda böyle söyleyebiliriz.
Peki sizde bütün şu ana kadar katıldığınız seçimlerin datası mı duruyor?
Bu tutanakların hepsi tekil tutanak olarak duruyor bir yerde.
Bir seçim bittikten sonra da analiz etmek için data duruyor mu sizde?
Tabii duruyor. Ondan sonra analiz ediyoruz zaten. Türkiye'nin işte yüzde altmış bilmem kaçından bize tutanak gelmiş diye bir şeyimiz var. Artık resmiyete döküldükten sonra zaten o analizler tamamıyla yapılmış oluyor tutanakları.
Y S K'nın sitesinde tüm tutanaklar açıklanıyor görüntülerle birlikte. Bir sonuç nokta Y S K nokta gov gibi bir yer var. Orada aslında oy verdiğiniz sandığın, fotoğrafını çektiğiniz sandığın resmi sonuçlarını görebiliyorsunuz seçmen olarak da. Herkese açık. Biz de bu şeffaflığa katkıda bulunmaya çalışıyoruz aslında.
Bunu şunun için soruyorum. Türkiye'de seçim güvenliği Konusu çok konuşuluyor ve anladığım kadarıyla da yanlış anlaşılıyor. <laughs> Bu anlattıklarınızdan anladığım aslında seçim güvenli, öyle mi?
Valla seçim kanunumuz, tanımlanan süreç falan bence uçtan uca gayet güzel. Biraz eski moda. Daha bin dokuz yüz altmış ikide seçim kanunu çıkmış. Ama genelgelerle falan bunlar devamlı güncellenen bazı uygulamalar da oluyor. Ama gayet iyi bir sistem var. Neyin doğru yapılacağının bilinmesi lazım bu süreç içerisinde. Çok zor bir şey de değil. Çok detaylı bir şey sadece. Doğru bilinip doğru yapıldığı sürece, uygulama doğru olduğu sürece gayet güvenli. Ama kötü niyeti kim nerede tabii tahmin edip de önlemini alır, o ayrı bir konu.
Eğitimlerde çok giriyoruz biz sıkça yaşanan problemler neler diye. Kanun koyucu işin nasıl işleyeceğini belirlemiş. Ancak işleyişte farklı yorumlar olabiliyor. Sandık kurulu başkanlarının yorumları, sandık kurulu üyelerinin yorumları oluyor.
Ha mesela.
Biz müşahitlerimize diyoruz ki kanun koyucu bunu böyle yapmış. Biz her şeyimizi zaten kanuna dayandırıyoruz. iki yüz doksan sekiz sayılı yasa ve yüz otuz beş sayılı genelge. Eğer genelgeye aykırı bir işleyiş varsa müşahitimize diyoruz ki genelgeyle bu konunun düzeltilmesi için sandık kurulundan ricacı olabilirsin diyoruz. Aslında kurgulanan seçim güvenli, seçim sistemimiz güvenli ama işleyişte hataların olmaması için.
Yaşlı veya hastalığı olan seçmen yanına biri yardımıyla oy kullanabilir mi?
Bu benim favori konum. Çünkü geçen seçimde bir yaşlı sınıfındaydım ben. Okulların genellikle birinci katlarına yaşlıları koyuyorlar. Kolay olsun sınıfa girip oy vermek diye. Çok da haklı bir uygulama. Fakat yaşlılık bir engel değil. Yasada bu çok net bir şekilde belirtilmemiş. Yaşlılık engel değildir demediği için işte benim anneannemin elleri tutmuyor, ayakları tutmuyor filan gibi şeylerle karşılaşıyoruz. Mesela bunlar aslında engel kabul edilen şeyler değil kanun tarafından. Biliyorum çok zor bir konu. İnsanın vicdanını da zorlayabilen bir konu. Ama zaten kanun ve kurallar da vicdanımıza yer bırakmamak için koyulmuş şeyler. Yaşlılar refakatle oy kullanamazlar. Eğer yasada tanımlanan felç veyahut da engel gibi durumları yoksa onların da kendi başlarına oy kullanmaları lazım.
Yani yasada şey diyor, eli kolu olmayan, görme engelli, felçli, yani oradaki oyu basamayacak durumda olan kişiye
Açıkça
Açıkça o durumda olan.
açıkça, açık.
diyor, evet. Yani çok ağır hareket ediyor, işte zor yürüyor, engel değil.
Mesela ilginç bir kural şimdi gözüme çarptı. Bir seçmen sadece bir seçmene yardım edebiliyormuş. Ben alayım da on kişiye kullandırayım, yok.
Yok.
Evet, öyle ona biz profesyonel refakatçilik diyoruz, öyle bir şey yok.
Peki bu şey konusu çok konuşuldu. Mürekkepten niye vazgeçildi?
Çok gelen sorulardan birisi işte şöyle olursa, şöyle olursa, bir de böyle olursa mükerrer oy kullanabilir mi? Hayır. Eğer her şey kurala uygun yapılırsa mükerrer oy kullanma ya da yanlış bir şey yapma şansı yok. Yani sistemin bir açığı yok. Ama her sistemde olduğu gibi onu iyi uygulamadığında, yanlış uygularsan her sistemin açığı olur. Onun için buradaki temel sorun bilgilenmek, o bilgiyi de doğru bir tavırla, tutumla sandık başında kullanmak.
Ben ona şunu ekleyebilirim, bir yorum. Biliyorsunuz Mernis var, nüfus kayıt sistemi var. Altyapımız iyi olduğu için elektronik altyapımız bir insanın bir kaydı olabilir mantığıyla parmak boyası kaldırılmış olabilir artık.
Bu seçmen listesinde olmayan biri oy kullanabilir mi?
Hayır.
Bir numaralı koşul.
Teşekkür ederim. <laughs> Görüşmek üzere.
Çok, çok net konuştum.
<laughs>
Seçmen listesinde yok ama görevli gitti. Listede ismi yok.
O zaman Kendi bağlı olduğu, yani ana ikametinin olduğu sandıkta oy kullanamayacak. Çünkü başka bir yerde görevli. O zaman kendi sandığına şerh düşülüyor. Başka bir yerde oy kullanabilmesi için bizim yüz kırk iki dediğimiz aslında üzerinde O R yirmi beş, O R yirmi altı ibareleri olan bir görevlendirme ve oy kullanma kağıdı oluyor. Onunla başka yerde kullanabiliyor. Dönüp kendi sandığına da şerh düşüldüğü için burada oy kullanamaz diye orada da mükerrer oy kullanmasının önüne geçiliyor. Bunun gibi sistemin gayet iyi dizayn edilmiş yönleri var. İyi uygulanırsa. Ama ne oluyor? O belgeyi geri almazsanız oy kullanmadan önce ya da alır bakar geri verirseniz o belgeyle gidip başka bir yerde de oy kullanma ihtimali olabiliyor. Yanlış uygulamadan. Halbuki o belgeyi sandık kurulları genelde de hep alıyorlar, muhafaza ediyorlar. Oyunu bir kere kullanıyor. Gidip başka bir yerde bir daha kullanamıyor.
iki bin on yedide bir mühür sorunu olmuştu. O neydi?
Zarfların mühürlenmemesiyle ilgiliydi. Şimdi bu seçimlerdeki zarfların üstünde üç görüntü var. Birisi ilçe seçim kurulunun mührü, birisi Yüksek Seçim Kurulu'nun amblemi. Bir de o gün sandığa gittiği zaman ha bu bizim sandığımıza gelen zarf diye o sandık kurulunun kendi mührüyle üstüne işaret koyması, yani mühürlemesi lazım. iki bin on yedide bu herhalde çok açıkça mı belirtilmedi artık bilmiyorum nedenini. Sandık kurullarının bir kısmı zarfları mühürlemediler. Bu şu anlama gelebilir teoride. Dışarıdan başka bir zarf gelip o sandığa girebilir. Hazırlanmış bir zarf gelebilir. Başka bir sınıfın zarfı gelebilir vesaire gibi böyle hani neye hizmet edeceği çok kafalarda soru işareti uyandıran şeyler var ama temelde bir ihmal. Hoş bir şey de değil tabii, böyle insanların kafasında bu seçimde neler olmuş olabilir acaba bu yüzden diye soru uyandıracak ihmaller en istenmeyen şeyler. İşte bakın bugün bile konuşuyoruz, soruyorsunuz. iki bin on yediden iki bin yirmi ikiye geldik.
Sabah sandık kurulu başkanı der ki yasa beşte alır torbayı. Uyanamadı. Gitti yedide aldı torbayı. Sınıfa geldi. Saat sekiz oldu. Hala seçmenler kapıda. Yani insan hatasından kaynaklanan yasa genelge diyor ki bütün pusulalar ve zarflar mühürlenir sandık kurulu mührüyle. Dediğin gibi o karışıklık olmasın diye. Ama insan hata yapıyor, mühürlemiyor ya da iki yüz tane mühürlerken iki tanesini arada unutuyor gibi olaylar olur. Ama biz tüm eğitimlerimizde diyoruz ki arkadaşlar mühürlenecek.
Mühürleme devam ediyor aslında ama bu tür çok sayıda oyun geçersiz sayılmaması amacıyla iki bin on yedide ihmalen mühürlenmeyenler de geçerlidir diye bir ibare eklendi. Bu ibare hala geçerli. İhmalen üç yüz tane zarftan on tanesi ihmal edilmiş, aradan kaçmış olabilir tabii ki. Onun için biz de diyoruz mühür basma uygulaması hala devam ediyor ama ihmalen kim karar verecek buna? Sandık kurulu karar verecek. iki yüzde iki yüz ihmal olmaz herhalde.
Peki benim kendi paranoyamdan bahsedeyim. Pusula çok uzun ya. <laughs>
Artık değil.
Du.
Yani uzundu.
<laughs>
Vuruyorsun bir tanesine. Onu eğer bilinçsizce kıvırırsan öbür tarafa geçiyor mu?
Geçiyor ama kanun bunu da düşünmüş. Vurdun mührü, katladın, ayna yansıması. Evet, T V şeklinde tersten görünecek şekilde çıkıyor. Bu oy pusulası geçerli. Çok net. Hiç tartışması yok.
Peki tercih mührü vurduysak tersten ne görünüyor?
Kanunda yeri de var yani. Onu tersten çalışmadım, bilmiyorum.
Bir tercih.
<laughs> Tercih.
O, o zor o.
Esasında bir usulsüzlük yapacak olsam ben bunu önceden yapabilir miyim? Yani seçmen kütükleri oluşturulurken ben bir şeyi bozabilir miyim?
Bunlar aslında partilerin kontrol ettiği durumlar ve de seçmen listeleri zaten çıkıyor, askıya çıkıyor, itiraz süreleri var. Orada bakıyorsunuz, aa, bu yanlış diyorsanız itiraz için size bir süre veriliyor ve ondan sonra kesinleşiyor.
Yok, legal olarak şöyle bir fantezi kurayım. Benim beş bin akrabam var. Onları getirdim Samsun'dan otobüslerle burada Şişli'de yazdırdım. Yapabiliyor muyum böyle bir şey?
Tabii bunu seçimlerden epey önce böyle bir nüfus kaydı, kaydırma işlemini yapmanız lazım.
Kaydırma.
Eğer burada ikamet ediyorlarsa ve kuralına uygun her türlü başvuruyu vesaireyi yapıyorsanız o zaman tabii yapacak bir şey yok.
Nüfus kayıtta tek kayıt var dedik ya.
Seçileceğini.
Diyelim ki siz bir ilden bir yere geliyorsunuz. Geldiğiniz ilde kira kontratı, elektrik faturası, su faturası ya da evde kaldığınız kişiden bir muvaffakatname getirmeden nüfus müdürlüğü sizin adresinizi taşımıyor aslında.
İşte bütün o süreçler tamamlansa, böyle bir emek harcansa beş bin kişi bir yerden bir yere.
Çok kolay değil.
Ama bunu evet kaç kişi yapabilir böyle bir şeyi?
Yine de bir anlamı yok. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir seçim çevresi gibi bir şey yok. Şimdi milletvekili olsa Samsun'dan beş bin kişiyi azaltıp İstanbul'da artırdın diyelim ki. Oradaki seçmeni buraya kaydırdın. Hani çok fantastik bir şeyden sordun diye söylüyor.
Ben fantastik şeyler sorarım biliyorsun. Dillendirmek istemiyor insan ama şey muhabbeti var ya, göçmenler geldi efendim onlar yapılıyor mu falan filan.
Göçmenler konusunda da şu çok net: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kişiler, T C kimlik numarası olan kişiler zaten göçmen değildir, Türk vatandaşıdır o zaman. Onlar seçmen listelerinde oluyor eğer kısıtlı vesaire, raporlu vesaire değilse. Ama göçmen kimlik kartıyla şunla bununla, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değilse o seçmen listelerinde olmuyorlar zaten ve oy da kullanamıyorlar.
Oy kullanamıyor zaten. Bu tip şeyler, işte göçmenler çok mu oy kullanıyor, yok oradan oraya insanlar mı taşır? Bunlar eğer insanların kafasına soru işareti ise bunu adreslemenin zamanı seçim günü müşahit olmak değil. Bunu çok daha önceden eğer varsa siyasi bir yaklaşımınız, bir siyasi partinin çatısı altında veyahut da bir sivil toplum organizasyonu içerisinde ne kadar elinizden geliyorsa değiştirmeye veyahut da düzenlenmesine çalışabilirsiniz. Ama işte böyle seçim günü bunlar alevlendiği zaman bu konuşmalar spekülasyon oluyor.
Ya bilgi eksikliği de var.
Kafalarda soru işareti oluyor.
Aslında biz biraz da onun için de bu eğitimleri düzenliyoruz.
Bir yere gitmiyor.
Yani ne olur ne olmazı insanlar bilirse o zaman kafaları daha net oluyor. Aslında bütün bu endişeler vesaireler hep bilgisizlikten oluyor.
Biraz daha işin eğlenceli kısmı şu seçmen kaydırma olayı yerel seçimlerde oluyor.
Hmm, oluyor mu?
Muhtarlar var ya, muhtarlık seçimleri seçimlerin en alengirli şeyleri.
Evet, onlar en heyecanlıları.
Erzincanlı biri aklıma geldi. İstanbul'da bir yerde muhtar adayı köyünden insanları buraya getirebiliyor muhtar seçilebilmek için. Bu tür olaylar biraz yerel seçimlerde yaşanabiliyor ama Çağlayan haklı yani. Oradan buraya kaydırdınız. Oy gene aynı oy.
Hele Cumhurbaşkanı seçimde
Evet.
Hiç fark etmez.
Hiç fark etmiyor.
hiçbir farkı yok.
Yani aslında sistem güvenli ama nedense bir türlü güven sağlanamıyor.
O güvenin sağlanması için hakikaten siyasi partilerin her zaman yaptıklarından biraz daha farklı şeyler yapmaları veyahut da yapıyorlarsa bunları duyurmaları lazım. Bu birincisi. Sonra mesela seçmen listeleri dedik. Askıya çıkıyor falan. O, o anda aklımıza gelmemeli. Belki daha önceden bakmalıyız. Hemen harekete geçmeliyiz. Son gününe kalmamalı. Çok kısa pencerelerde çünkü bu seçmen listelerine itirazlar vesaireler. Bir tereddütü olanın hemen o işe el atması lazım. Yani biraz böyle seçim günü dışında olması gereken şeyler var.
Ama biraz arttı da Bu insanlar mesela E-Devlet'ten girip kendi adreslerinde kimler kayıtlı diye bakıyorlar. Olabiliyor yanlışlıklar, olmaz değil. E bakarsan zaten itiraz süresini önceden yakalamış oluyorsun ve itiraz ettiğinde bunlar düzeltiliyor.
Ama
A Few Good Men filmini seyretmiş miydiniz?
<laughs> seyrettik, evet.
Evet.
Orada çok güzel bir şey vardır. Şimdi size onu soracağım. Madem sistem çok güvenli ve madem endişe etmeye gerek yok, o zaman oy ve ötesine ne gerek var?
Bu arkadaş başlangıçtan beri anlatıyor bu arkadaş.
<laughs>
İstirham ederim. Sistem güvenli olabilir ama uygulama güvenli değil. Güvenli değilden kastımız bilgi eksikliğinden dolayı yanlış uygulamalar yapıyor. Mesela yaşlıların oy kullanması bunların en basiti.
İstatistiki olarak bu herhalde yüzde biri bile bulunmayacak bir şeydir. Öyle mi?
Her her yerde çok önemli bu.
Planlı bir bozma zor bu dediğinizde.
Şimdi ben çok açık bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Aslında güvenli değil diyen insanlar klavye başında oturup yazı yazıyorlar. <laughs> Tamam mı? Açarsan bizim eğitimlerimizi seyredersen, eğitim notlarını P D F halinde var sitemizde, ona bakarsan, yüz otuz beş nolu genelgeyi okursan ve hala sistem güvenli değil dersen bunu tartışabiliriz. Bunu diyen ben kimseye rastlamadım.
Yok, ben de rastlamadım.
Uygulamada her şeyi bunlara uygun yaptırırsan, bundan da emin olursan, bakın ilk seçimden beri müşahitlik hepimiz yapıyoruz ve yapınca, görünce, uygulatınca yüz otuz beşi her şeyin yerli yerinde olduğunu görüyorsun. Onun için benim hiçbir endişem yok. Endişem bunun uygulanmasında. E, bunun iki yüz yirmi bin tane müşahit, bütün siyasi partilerin müşahitleri, sandık kurulu başkanları, üyeleri bu iş için. Onlar da hiçbirisinde güvensiz gibi bir algı olmuyor. Eğer bir farklı fikir oluyorsa orada tartışılıyor, konuşuluyor. Avukatlar devreye giriyor, yasa açılıyor, yüz otuz beş genelge açılıyor, bakılıyor, öyle mi yapalım, böyle mi yapalım, yasaya uygun yapalım konusunda farklı görüşler olabilir sandık başlarında ama bunlar çözümleniyor ve bir karara bağlanıyor. Farklı siyasi partiler temsil edilirse farklı menfaat grupları birbirini dengeliyor ve herkes aynı şeye bağlı, genelgeye, yasaya bağlı. Onun yanında birçok müşahit de olursa o sandıkta hiçbir sorun olmayacağına ben içim çok rahat evet diyorum.
Evet, evet doğru.
Twitter'da çok çıktı bu, özellikle seçimden iki gün sonra ıslak tutanak var, bir de kayıt var. Kayıtla tutanak tutmuyor. O neden oldu? O manipülasyon muydu?
İlçe seçim kurulları var. Şimdi biz bu tutanağı tuttuk sandık kurullarında. O tutanak sandık kurulu başkanı ile ilçe seçim kuruluna gidiyor. Orada da istasyonlar var. Ben bir seçimde bulunmuştum orada. Tutanak geliyor, arkadaş da giriyor. Tutanak geliyor, arkadaş giriyor. yirmi dört partili bir tutanağı düşünün. Haliyle hata yapabiliyor, maddi hata yapabiliyor.
Ama hatalar sanki çok böyle bir tarafa doğru <laughs> gibiydi.
Mesela satır kaydırma oluyor. Yandaki kişi yanlış okuyor. Bunlar oluyor tabii. Başka hatalarda onlar daha çok okumakla ilgili olabilir. Tutanak tutulurken olabilir.
iki yüz bin sandık içinde normal olarak elektronikte, software'de vardır ya, error correction, yani hata kaçınılmaz. iki yüz binde illaki olacak.
Biz bize gelen tutanakları açıkladık ama sonra siyasi partilerde çıktı, çok kayda değer bir şey yok dediler elimizde bize gelen tutanaklarla.
Bir şey yok.
Yani Twitter'da çıktı haklı olarak on tane, on beş tane, belki yüz elli tane, yüz doksan iki bin, iki yüz bin sandıktan bahsediyoruz. Yani majör bir şey olması için kırk elli bin sandıkta böyle bir hata olması lazım ya da on bin bilemiyorum ama.
Ve zaten siyasi partilerin de bir seçim günündeki bir numaralı işi bu. Resmi olarak yapabilecekler. Bakacak tutanağa kendi temsilcisinden gelen. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıkladığına bakacak. İşte belki oy ötesinden gelene bakacak falan. Ha aynı mı aynı değilse hemen zili çalıp itiraz etmek için koşacak şeye.
Evet, kaydırmaya dair şeyler oldu ve bunlar düzeltildi. Bakın süreci anlatmak burada çok önemli. İlçe seçim kuruluna bu tutanaklar geliyor. Mühürleri orada sandık kurulu başkanı ve sandık kurulu üyelerinden birisiyle mutlaka iki kişi geliyorlar. Mühürlü bir şekilde. Orada tüm siyasi partilerin temsilcileri var. Avukatları var. Böyle çok kalabalık bir ortam ve böyle bir ortamda bunlar açılıyor, çıkartılıyor. Tutanak tutmuş mu? Bazen tutmayan tutanaklar var. Onlar tutturuluyor orada. Herkes mutabık kalıyor ve oradaki kamu görevlisi bilgisayara giriyor. Girerken de arkasında böyle partiler
Atmaca, atmaca gibi.
Seyrediyorlar.
seyrediyorlar.
Atmaca gibi seyrediyor.
Şimdi burada maddi hata olabilir, kayma olabilir, hepsi olabilir ama önemli olan farklı güçlerin birbirini dengelemesi. Sen orada beş, altı, yedi siyasi partinin görevlilerini, yetkililerini orada tutar ve o girişi kontrol etmek sana açık bir şey. Bunu iyi yaparsan engellersin. Eğer orada kimse yoksa bu hata olabilir mi? Olabilir tabii ki. Ama İstatistik olarak anlamlı mı dersen bence işte uygulama diyorum ya, orada o siyasi partiler, o zaman onlara sormak gerekir.
Ama istatistiki olarak manalı bir şey.
Niye kaymasını <laughs> görmediniz diye, doğru mu?
Onları da görmüşsünüzdür belki seçimden hemen önce böyle artık o sandık kurullarının oluşması bugün son gün falan filan zamanlarında Twitter'dan veyahut da başka sosyal medya mecralarından bazı partiler çağrıda bulundular. Gelin bizden sandık kuruluna girin diye. Çünkü orada demek ki yeterince bulunamadılar.
O da niye oldu?
Bunlar yaşandı.
Onu açıklayalım.
Buyurunuz.
Tek listeyle girdiğinde ya da biliyorsunuz bazı partiler önceki partiden farklı bir partide girdi vesaire. O seçim çevresinde son seçimde en yüksek oyu almış beş siyasi partinin yetkilisi, temsilcisi sandık kurulunda üye olur diyor. O beş siyasi parti bulunamayınca mutlaka başka siyasi partilerden yedi sekizlerden de oraya sokuluyor.
altı, yedi, sekiz sırada kim varsa.
Bu biraz bazı partilerin temsilini de engelledi. Bir önceki seçimde girdiğim partiden farklı bir partiyle girince o ilk beşte olsam bile parti ismi değiştiği için yeni seçimde sen sandık kuruluna üye veremediğin durumlar olmuş olabilir. Yani kanundan değil, siyasi partilerde bence kendilerine <laughs> dönüp oradaki organizasyonlarını iyileştirmek için ne yapabiliriz diye bakmaları lazım. Onlar bu organizasyonlarını iyi yaparlarsa sonuçlara daha çok güvenebilirler. Niye oy ve ötesi çıktı? Burayı güçlendirmek için çıktı. Niye hala var? Burayı desteklemek için var. Kim tarafından? Sivil vatandaş tarafından.
Vallahi sizi çağırma nedenim biraz buydu. Ben yıllardır seçimin adil olduğunu düşünüyorum. Yani çalınmadığını düşünüyorum ama insanları ikna edemiyorum buna. Onun için aslında sizi...
Aslında orada çok hassas bir şey. Bunu ben iddia edemiyorum ya da etmiyorum daha doğrusu. Edemiyorum demeyeyim de. Sistem güvenli. Eğer güvensiz olduğunu iddia eden varsa gidip orada gereğini yaparsa siyasi parti kurul üyesi olarak ya da müşahit gereğini Kanunu uygulamasına eşlik ederse sistem güvenli.
Bütün Türkiye'de her yerde yapılıyor olduğunu da hayal etmek lazım bir yandan da.
Tabii.
İstanbul'da biz böyle coşku içerisinde, Ankara'da, İzmir'de coşku içerisinde yapıyoruz. O hepimiz oy ve ötesi, kardeşiz, arkadaşız filan şeyine giriyoruz ama Türkiye bundan ibaret değil. Sandık müşahiti organizasyonda zorlandığımız çok yer var hala.
Evet, onu soracaktım. Mesela hiç gönderemediğiniz yer var mı?
Bu sene var mı hiç gönderemediğimiz bilmiyorum. Az da olsa hemen hemen her ilde sorumlu birileri,
Şöyle.
Yani yüzde altmış sekizine girmişsiniz işte.
müşahitimiz var. Ama tabii büyük şehirlerde daha çok sandıklarda yoğunlaşıyor.
O yüzde altmış sekizin her yerinde bir siyasi parti, yani bizim eğittiğimiz ama siyasi parti müşahit kartlarıyla müşahit var demek değil. Çünkü örneğin sen kendi sandığında hiçbir müşahit olmasa bile sonuç kapıya asılıyor. Onun fotoğrafını bize gönderebiliyorsun. Onun için de biraz o yüzde altmış sekiz yükseliyor. Toplamda yetmiş bir bin müşahitimiz vardı ama öyle söyleyelim.
Öyle düşünelim, evet.
İkinci turda kaça yükseliyor?
Şimdi iki yüz yirmi bin başvuru var ama onların hepsi şeye dönmüyor tabii ki müşahit olarak.
Niye, bir kriteriniz mi var?
Ee, Kriterimiz var. Ee, saçları olması lazım, yakışıklı olması lazım.
Mesela beni almıyorsunuz herhalde.
Çağlayan'la bir eğitim yaptık. Genel soruların beşten biri para veriyor musunuz? Müşahit para alır mı? <laughs> Bu beklentiyle, çünkü sandık kurulu üyeleri o resmi olarak görevlendirilen, Y S K tarafından görevlendirilen ve partiler tarafından görevlendirilenlere ücret ödeniyor. Müşahit.
Belki bizim bilmediğimiz parti müşahitlerine de ödeniyordur.
Onu bilemeyiz.
Biz bilmiyoruz onu ama bizim organizasyonumuzun hiç bu konuyla bir alakası yok.
Yok. Yani yasa olarak bir ödeme yok tabii.
Bilemez, haberimiz olamaz.
Bizim onların hepsi gönüllü müşahitimiz. Biz gönüllüyüz. Öyle bir ödeme yok. Onu duyan başvurudan çekiliyor.
Onar lira verseniz iki milyon lira eder ki
Yani nerede o kaynak? Yemek de yok bu arada.
<laughs> yemekti.
Tost bile vermiyoruz. <laughs>
Müşahitlere yapabileceğiniz pratik kısa öneriler var mı?
En çok gelen sorulardan biri, ben daha aranmadım, herhangi bir okula yerleştirmedim, nereden bulacağım, ben nereye gideceğim diye endişeleniyorlar. Özellikle de ilk defa bu işi yapanlar evvelki pazardan beri çok hızlı bir yeni kayıt süreci yaşandı. E biz de burada gönüllüyüz. Arayan arkadaşlarımızla işlerinin güçlerinin arasında öğle tatilinde arama yapıp kaydolmuşsunuz, işte neredesiniz, şuraya sizi gönderelim mi falan gibi bu konuşmaları ancak öyle yapabiliyoruz. Gönüllü organizasyonlarda her şey öyle çok mükemmel işlemez. Onun için sabretsinler ama aranacak herkes.
Nelere dikkat etsinler?
Eğitim mutlaka alsınlar başından sonuna.
Eğitim şart.
Bu eğitim online mı?
Online YouTube kanalımızda, Oy ve Ötesi YouTube kanalında en son Cenap'la birlikte pazar günü çektik. iki saat yirmi iki dakika yirmi iki saniye sürmüş. Bugün baktım <laughs> başı sonu. Arada çok soru da cevapladık. Onu mutlaka alsınlar. Bizim web sitemizdeki eğitim seti linkinden o eğitimin P D F dosyasını indirip şöyle bir baksınlar. Ve hatta çok hakkını vererek yapayım diyorlarsa yüz otuz beş nolu genelge de var aynı eğitim setinin içinde. Onu da mutlaka indirip bir okusunlar. O zaman gerçekten bilgiyle çok donanımlı bir şekilde gidiyorlar. Bir de yeni gelen genç ve heyecanlı arkadaşlara bir önerimiz de olacak. Biraz tutum da çok önemli burada. O gün herkes gergin olabiliyor, stresli olabiliyor. Yani birleştirici, uzlaştırıcı, empatik ve sempatik olmak gerekiyor. Böyle agresif tonlamalarla bu iş yürümüyor.
Bu <laughs> seçim gecesi hep şu muhabbet olur. Sandıkları terk etmeyin falan filan. O niye söyleniyor?
O da biraz önce söylediğiniz o endişeden dolayı acaba sandıklara müdahale edilir mi, edildi mi vesaire.
Bir de bazı yerlerde uzuyor sayım.
Ee, özellikle ilk seçimde milletvekili çok tutanak tutturmak falan da zordu.
Saat on bire kadar, on ikiye kadar uzadı.
on birlere uzadı. Şimdi müşahitin oradan gittiğini düşünün. Sandık kurulu üyelerinden hani çekilenler oldu. E, bırakmamak lazım. Beraber başladık, beraber bitirip sonucu net olarak herkesin içi sinecek şekilde oraya imzaları atıp kapatmak lazım.
Ama ş- şunu anlıyorum. Demek bırakanlar mı var? Yani ha, o ilginç.
E, oluyor demek ki. Düşmüşsün.
Bırakacaksan niye gittin o zaman? <laughs> Yani
Tabii, tabii. Ama yorucu bir gün. Yani sabah beşte kalkıyorsun, altı kırk beşte orada oluyorsun ve sabahtan akşama kadar müşahitler hiçbir şey yapmıyor. Gözlemliyor, en rahatı o. Ama sandık kurulu üyeleri zor işleri. Bütün gün çalışıyorlar, imza attırıyorlar vesaire. Bunlar kritik.
Yani sandığı terk etme aslında işi tamamla anlamına geliyor. Her şey bitti, tutanağı oluştu, götür.
Bir de vatandaşlara da bir iki bir şey söylemek iyi olur. Yanlış yere imza atma çok sıkıntılı bir durum. Siz gidip başka birisinin yerine imza attığınızda o kişinin oy verme hakkını engelliyorsunuz. Cetvel kullanıyorlar ama yine de atlanabiliyor, yorgun olabiliyor insanlar akşamüstüne doğru. Mutlaka kendi isminizin karşısına imza attığınızdan emin olun.
Oy ve ötesine teşekkür ediyoruz bu çabalarınız için. Sivil bir çaba olduğunu hatırlatmakta yarar var. Bu pazar bir seçim var. Ondan sonra yine rahat mısınız? Bir yıl falan hiçbir şey yok galiba.
Bir yıl rahatız gibi duruyor.
<laughs>
Bir
<laughs>
iki bin yirmi dörtte yerel seçimler geliyor.
yerel seçim var.
Evet, bir yıl işte.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şu halimize bakın. Lütfen biz emekli olalım artık, genç arkadaşlar yapsın bu işi.
Abi bir de şu var, şu anda hepimiz de iş güç sahibiyiz. Bir firmada falan çalışanlar hepsi yıllık izinlerini bitirdi. Bir yıl boyunca hiçbir izni kalmadı insanların.
Onun için bir yıl sonra seçim olmasa iyi olur hemen.
O gönüllülük öyle bir şey. Evet.
Bir, bu şeyde özellikle sosyal medya yorumlarında başvurdum, aramadınız, nasıl bir işin? Yani biz gönüllüyüz, biz de yetebildiğimiz kadar yapıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
İlgilenenler oy ve otesi nokta org'dan gerekli bilgileri alabilirler.
Onu eklemişken bir de seçim nokta oy ve ötesi nokta org adresini söyleyeceğim. Oradan da seçim gecesi seçmenler, bizim müşahitimiz olmayanlar çektikleri fotoğrafları bize gönderebilirler.
Nasıl yani? Selfie çekip mi göndereceğim?
<laughs> Yok tabii ki o e, duvara asılan e, sandık sayım tutanağı ya da müşahitlerden kopyası alınan bir fotoğraf çekerek onu göndereceğiz.
Tutanak servisi.
Siz bir noktada Anka veya Anadolu Ajansı gibi aslında sonucu da görüyorsunuz, öyle mi?
Hayır, tüm tutanakları toplayamadığımız için bir de onları Y S K tutanaklarıyla karşılaştırma şansımız yok.
Hem tüm tutanakları toplayamıyoruz. Heh, bravo.
Bize gelen tutanak bu diyoruz.
Ama yanlış bilmiyorsam sonradan da analiz yapıp sapma var mı yok mu görebiliyordunuz diye hatırlıyorum.
Seçimler bittikten sonra raporlanıyor.
Raporlarını düzenliyoruz seçim bittikten sonra ama seçim bittikten sonra tabii ki Y S K datasını da alıyoruz. Kendi datamızı da e, biliyoruz ve bunların raporlarını çıkarıyoruz. Aslında web sitemizde geçmiş tüm seçimlerde yaptığımız çalışmaların raporları da var. Hep duruyor. Meraklılar oradan bakabilir.
Mesela hata oranları binde kaç?
Onların hepsi de var. Şimdi ezberden söyleyemem ama şöyle diyorlar mesela. Oy ve ötesinin sonuçları Y S K'nınkilerle aynı. Böyle rezalet görmedik falan.
<laughs> Çünkü aynı olduğu için olabilir mi acaba?
Ne olması lazımdı acaba? <laughs> Acaba onun için olabilir mi? İnanmıyoruz biz oy ve ötesine deyip gönüllülükten vazgeçenler tanıyorum ben. İnanç meselesi değil.
Bilimsel, hatta bilim bile değil yani. Bayağı şa- şahit olmakla ilgili bir şey bu.
Çok teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.